Montessori eğitimi gerçekten etkili mi? 2015-2023 yıllarında Türkiye'de Montessori ile ilgili yüksek lisans ve doktora tezleri incelemesi. Montessori eğitim yöntemi uzun yıllardır dünya genelinde eğitim alanında önemli bir ilgi odağı haline gelmiştir. Türkiye'de de bu yöntemin etkisi giderek artmakta ve eğitimciler ile araştırmacılar tarafından daha fazla ilgi görmektedir. Özellikle 2015 ile 2023 yılları arasında Türkiye'de yapılan yüksek lisans ve doktora tezleri Montessori yöntemiyle ilgili derinlemesine araştırmaların yapıldığını göstermektedir. Şimdi bu tezlerden 29 tanesinin bulgularını kronolojik olarak inceleyelim. Montessori temelli matematik öğretim modelinin öğrencilerin matematik yetenekleri ve yaratıcı düşünme becerilerine anlamlı pozitif etkisi olduğu bulunmuştur. Montessori Kozmik Eğitim Uygulamaları destekli fen eğitimi programının çocukların bilimsel süreç becerilerini geliştirmede etkili ve kalıcı olduğu sonucuna varılmıştır. Montessori eğitim yöntemi ve yine bu yöntem ile tasarlanmış eğitim yapılarında bulunan çocukların öğrenmesinin ve sürdürülebilirlikle ilgili bilinç kazanmasının daha kolay olacağı vurgulanmıştır. Okul öncesi öğretmenleri, Montessori yaklaşımında tercih edilen birçok aktivitenin bilimsel süreç becerilerini desteklediğini belirtmiştir. 2002-2022 yılları arasında yapılan bilimsel çalışmalar incelenmiş ve Montessori eğitim programının eğitim kalitesine pozitif ve güçlü düzeyde etkisinin olduğu bulgusuna ulaşılmıştır. Montessori metoduna dayalı öğretimin ilkokul 1. sınıf öğrencilerinin okumaya geçiş zamanları, okuma hızları, dikte ve yazma becerileri, okuma ve okuduğunu anlama becerilerinin daha yüksek olduğu tespit edilmiştir. Montessori yaklaşımı temelli STEM etkinliklerinin okul öncesi öğrencilerinin motor gelişimi, bilişsel gelişimi, dil gelişimi, sosyal ve duygusal gelişimi ve öz bakım becerileri üzerinde olumlu etkisinin olduğu tespit edilmiştir. Montessori eğitiminin Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitim programına göre yaratıcı düşünme becerilerinde daha fazla akıcılık, zenginlik ve orijinallik kazandırdığı sonucuna ulaşılmıştır. Montessori yöntemiyle verilen eğitimin öğrencilerin hem matematik becerisine hem de akademik becerilerine olumlu katkı sağladığı saptanmıştır. Montessori yönteminde bulunan günlük yaşam becerilerinin zihinsel yetersizliği olan çocukların öz bakım becerilerine etkisi araştırılmış. Zihinsel yetersizliği olan çocukların öz bakım becerilerinin olumlu yönde etkilendiği belirtilmiştir. Montessori yöntemi ile öğrencilerin günlük yaşam becerilerinde gelişme olduğu gözlemlenmiştir.
Montessori eğitimi alan 24-72 aylık çocukların psikolojik açıdan dayanıklılıkları incelenmiş. Bu çocukların psikolojik olarak daha dayanıklı ve kendi kararlarını kendi veren, özgüvenli, kendine yeten, ifade etme becerileri yüksek çocuklar oldukları sonucuna ulaşılmıştır. Montessori yönteminin çocukların bilişsel kazanımlarında ve desteklenmelerinde Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi programına kıyasla daha fazla katkı sağladığı ve etkili olduğu sonucuna ulaşmıştır. Montessori eğitim programıyla düzenlenen matematik dersinin öğrencilerin akademik başarılarına etkisi, Milli Eğitim Bakanlığı programına göre düzenlenen matematik dersinden daha fazladır sonucuna ulaşılmıştır. Montessori materyalleri destek alınarak uygulanan matematik çalışmalarının çocukların matematiksel akıl yürütme becerilerine pozitif etki ettiği sonucuna ulaşılmıştır. Montessori programının 5-6 yaş çocuklarının matematik becerilerine etkisi incelenmiş. Bu çocukların matematik becerilerinde olumlu bir gelişim olduğu belirtilmiştir. Montessori yönteminin ilkokul 1. sınıf öğrencilerinin hazır bulunuşluğunu ve okuma yazma becerilerini geliştirdiği belirtilmiştir. Montessori metodunun saygı, sorumluluk ve benzeri ahlaki gelişim sonuçları ve sınıf içi düzen ile ilgili unsurların ahlak gelişimine katkı sağladığı sonucuna ulaşılmıştır. Montessori eğitimi alan çocukların yalnızlık ve sosyal memnuniyetsizlik düzeylerinin daha düşük olduğu sonucuna varılmıştır. Montessori eğitiminde verilen beslenme alışkanlığı, sofra düzeni ve benzeri mutfak çalışmalarının çocukların bu alandaki gelişimini olumlu etkilediği belirtilmiştir. Montessori yönteminin okul öncesi çocuklarının renk ve doku gelişimine etkisi araştırılmış ve bu alanda Montessori yönteminin Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitim programına göre daha etkili olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Montessori eğitimi alan çocukların aralarında yardımlaşma davranışının arttığı, kendi istekleriyle derslere katılım sağladıkları, sınıfta bulunan malzemelerin yerlerini bildikleri için yetişkin yönlendirmesine ihtiyaç duymadan istedikleri malzemeye ulaşabildikleri belirtilmiştir. Montessori'yi temele alan bireysel eğitim programının özel eğitim öğrencilerinin problem çözme becerilerine etkisi araştırılmış. Bu çocukların dikkat sürelerinde, dil konuşma becerilerinde, psikomotor ve özbakım becerilerinde artış gözlendiği belirtilmiştir. Montessori Anne Destek Eğitim Programı'nın okul öncesi çocukların günlük yaşam becerileri ve matematik becerilerini olumlu etkilediği belirtilmiştir. Montessori eğitimini alan çocukların almayan çocuklara kıyasla problem çözme davranışlarının daha iyi, problemli davranış görülme durumunun ise daha düşük olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Montessori yönteminin Milli Eğitim Bakanlığı okul öncesi eğitimi programına göre çocukların büyük kas beceri gelişimini olumlu yönde etkilediği sonucuna ulaşılmıştır. Montessori metodunun 6-66 aylık çocukların öz bakım becerilerini olumlu yönde etkilediği belirtilmiştir. Montessori eğitiminin çocukların bellek, görsel algı ve küçük kas becerilerine olumlu yönde etkilediği sonucuna ulaşılmıştır. Sosyal beceri destekli Montessori yönteminin anaokulu çocuklarının problem çözme ve duyguları anlama becerilerinin gelişiminde olumlu etkisi olduğu sonucuna ulaşılmıştır. Bu tezlerde elde edilen bulgular bizlere şunu göstermektedir. Montessori eğitimi, çocukların kendilerini keşfetmelerine olanak tanıyarak onların öğrenme tutkularını destekler. Bu eğitim metodu, çocukların akademik ve kişisel gelişimlerini güçlendirmede son derece etkili bir metottur. Anne ve babalar çocuklarının gelişimine destek olmak ve onların potansiyellerini tam anlamıyla keşfetmelerine yardımcı olmak için Montessori eğitimine özel bir önem vermeli ve bu yöntemin sunduğu fırsatları değerlendirmelidirler. Teşekkür ederim. Destek için abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.